Hızlıca bir mekana iniş yapalım. Şöyle haritada, bunu daha önce söylemedim, mavi bir şekilde halka varsa oranın drop'u, e, loot'u daha iyidir ve orada bir tane sarı silah çıkar. Legendary. E, onu da böyle görmüşken söylemeden geçmeyelim. Ben Bangalore'u özledim. Kapalı beta'daki main şampiyonumdu.
Got an Evo shield here, level three.
Oh, görüyor musunuz loot'u?
Got an extended energy mag here, level four.
Öküz gibi loot. Oy. Oy, loot'a gel loot'a. Acaba sarı silah ne olacak? Abi loot'a gel. Böyle deli gibi loot tutuyorsanız.
Vault key secured. I'll carry.
Round one. Beginning ring countdown.
Geldi geldi geldi.
Firing. Tango down. We're outside the ring. We're ready for a world of hurt. Reloading. Found another target.
Pro'ları çok sevmem. M S'li sevmem. Normalde iş yapabilir de. Aha.
Firing.
Güzel. Ama e, yapın main. Oy. İşte bu. Sarı silah bulduk. Çok güzel oldu. Bir de benim main silahlarımdan biri. E, A kırk beş çıktı. Çok tatlı oldu. Şimdi mermi lazım buna.
Let's reposition here.
Yine abi şöyle gidelim. Digital da var. E, Digital unutmadan Bangalore'ın en iyi dürbünüdür. Şu dürbün. E, sisi attığınızda düşman önüne atacaksınız sisi. Sisin içinden bu dürbünle görerek düşmanları çok rahat indirebilirsiniz. Onlar sizi daha görmeden. Hop, düşman var.
Give it. Firing. Reloading.
Noxious gas deployed.
Tango down.
Getting shot at. Firing on subjects. Reloading.
Nerede abi?
Make it two.
Lan dur.
Reload. Subject deceased.
Half the squads are left.
Sonuncu.
Warning. Ring movement in progress.
P C Apex'te sis dokuz vuruyor diye hatırlıyorum. Burada sanırım hasar vurmuyor. Emin de değilim. Bundan dolayı net bir şey diyemiyorum.
Hostile right here.
Aha.
Come on in. Old Painless is waiting.
Karışacak burası, vaziyet alın.
Make it two. Pop in the chimney. Tango down.
Ultimden dolayı e, yavaşladı çok.
I'm hit.
What?
Medkit here. Independent variable added.
Tövbe estağfurullah.
Medkit here.
Firing.
Reloading. Take it.
Yukarıda Octane var. Yukarı zıplamıştı en son. Dikkat edin.
Firing, taking fire.
Ölme, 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 geliyorum. Aa, ölecek galiba.
Down. Target spotted.
Take it two.
Tamam. Öldürdü bizimki. Güzel aldık ya.
Interesting.
Phoenix kit here.
Elemanın sarısı vardı bu arada. O sarıyı ben bir alayım.
Recharging shields.
Extra supplies over
Ultim çok güzel geldi bu arada. Ee, sanırım iki kişiyi kırdı. Wraith'i gördünüz, e, yavaş koşuyordu. Ultimin etkisi baya baya yavaşlatıyor. E, ultide kalanları. Sis falan var. Şey var.
Reloading.
Altlarına vurursanız patlamadan e, şey olurlar.
Reloading. Giving him the chimney. Take it two.
Firing on subjects.
Burada bir yerde. Çok kötü yerde kaldım yalnız ya. Ölme abi, geliyorum.
Pop in the chimney. Come on in. Old Painless is waiting. Reloading.
Bugün öleceğim mi abi?
Whole squad taken out. I like.
Sonunda.
Hold tight. I got your back.
Kalkanı çok korudu. Öndeki lifeline kalkanı çok korudu onu.
Thanks.
Hasarım hep boşa gitti. Biraz kötü oynadım burada. M S'in de dalga dümeni beni kötü oynattı biraz.
Medkit here. Body shield here. Level four.
here. Just a scrape.
One second.
Aim'imi çok sarsıyor M S.
Giving my shields a recharge. Take it two. Firing.
Placing an independent variable.
Popping smoke. Reloading. Already on my mark. Firing for effect. Charging shields.
Anam anam anam. No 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 no. Kendi önüme düştü. Kötü oldu, kendi önüme düştü. Pardon, o benim ulti değildi galiba. Karşı tarafta Bangalore olabilir.
Taking a knee. Patching up.
Pet sesimden iyi kaçtı bu arada.
Throwing thermite.
Taking fire. Giving my shields a recharge. Take it two.
Firing.
Putting lead down range.
Bir canavar alabilirsin onu. Aldı, güzel. Güzel aldı.
Reloading.
Reload.
Ambush! Ambush!
Geliyor.
There's another squad!
Squad is firing at us.
Başka takım. Başka takım.
Subject spotted here. Arc star delivered.
Give me a
Care package being delivered.
Getting shot at.
Tango down.
The rewards in that care package could be deciding them.
Of. Güzel kırıldı.
Take it two. Putting lead down.
Placing gas trap. Gas trap deployed.
Güzelsin ya. Çok iyi abi.
Optics here. Mid-range. Extended heavy mag here. Level three.
Aa, bir takım daha geldi.
Eating lead.
No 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 no.
Taking fire. Give my shields a recharge.
Reloading. Recharging shields.
Tek miymiş o? Ha, bunun sonuncuları değil mi? Pardon.
Knockdown shield here.
Putting lead down range.
Independent variable added.
No.
Smoke out. Come on in. Old Painless is waiting. One.
Gitmeyin gitmeyin gitmeyin. Ulti atın. Ulti düşecek, gitme. Aa, G G. Okey. Uh. Herkese merhabalar. Yeni bir Apex videosuna hoş geldiniz. Şöyle F P P'de Bangalore oynuyorum. Bayağı oldu Bangalore oynamayalı aslında. Birinci main'imdi ama e, kapalı beta'da çok fazla oynardım. E, soft launch'a geçince işte e, Pathfinder, Caustic derken üçüncü sırada kaldı benim için. Hadi dedim bir oynayayım. F P P'ye de girmişken Bangalore güzel olur.
Shield battery here.
Eğer henüz global çıkış için bir main şampiyon belirlemediyseniz e, Bangalore kesinlikle e, tavsiye edeceğim ilk şampiyon olur. Hızlı, aktif, güzel, yetenekleri her şekilde iş yapar. Ben genellikle e, yeni başlayanlar için ve işte main arayanlar için e, Bangalore'ı herkes önerir.
Yani kesinlikle tavsiye ederim sizlere.
Round one. Beginning ring countdown.
Hızı gayet yerinde, hızlı koşar.
Gotta hop up here. Skull piercer.
Some of us aren't inside the ring.
Ee,
Go bamboozle.
çoğu şampiyonun daha hızlıdır. Pasifi de ayrıca bize hız veriyor.
Sniper stock here. Level three.
Shot a cargo bot.
Ee, hasar yediğimizde, kurşun geldiğinde mermi.
Tell your friends.
Ee, karakter bayağı hızlanıyor.
Reloading.
Dikkat et, biri var.
Firing. Tango down.
Opening fire.
Confirmed kill. Reloading.
Opening fire.
Enemy down.
Hey, shots fired. Squad coming in. Fire. Up down. Making contact here.
Reloading.
Up in the chimney.
Ama mermim yok.
Watch yourself. There's another squad in town. Down to...
Firing.
This won't hurt. Hold on. Busting out.
Ah, guess I already by now, huh?
Aç kapı aç. Bug'da kaldı.
Sending out my decoy.
<laughs> Şöyle yapayım da.
Reloading.
Hiç Prowler'la şimdi uğraşmayayım.
Patching myself up.
Just gotta patch myself up.
E mermim yok. Bana bu tarafa mermi lazım.
Healing up. Giving my shield to recharge.
E onların e, üçüncü nerede acaba? Biraz mermi geleydi iyiydi. Bangalore'un pasifi güzel bir pasif. Yani dediğim gibi kurşun mermi yediğinde e, karakter devamlı hızlanıyor.
Reloading.
You got bamboozled.
Baya baya hani mesafe çok rahat kat edebiliyoruz öyle olunca. E, yeteneği sis yeteneği temin attım gördüğünüz zaten. üç tane böyle parça sis bırakıyor.
Med kit here.
Gayet ideal, hem karşı tarafa atıyorsunuz. Düşman sizi görmüyor işte.
Optics here.
Kendi önünüze atıp da e, nasıl derler ya sağdan soldan oyun yapabiliyorsunuz.
Mid-range.
Hele, hele ki digital dürbününüz varsa Bangalore
Recharging my shields.
Sending out my decoy.
için en ideal dürbün.
One minute until close.
E, sisi düşmanın önüne atıp sis içinden o
Rings nearby.
Gotta hop up here.
dürbünle görerek çok iyi oyunlar yapabilirsiniz.
Hammer point.
Ultisi de havadan e, bombalar düşürüyor.
Let's go this way.
Enemy spotted.
Bir fight'a açık alanda dahil olacaksanız
Near me.
Reloading.
fazlasıyla iş yapıyor.
Reloading.
Extended heavy mag here.
Açıkta kalmayayım.
Level three. Opening fire.
Putting lead down range. Down to target.
F P S drop yemeseydik iyiydi.
I downed an enemy.
Firing.
Çok fazla yapıyor bu F P S drop'u.
Killed an enemy.
Reloading.
Lan! Ha, alt kattamış. Ben diyorum adam nerede?
Reloading.
Kaldırmaya mı gidiyor?
Putting lead down range.
Tick tock, ten seconds. At least the ring's close. Opening fire.
Down another target.
Enemy killed. I took care of it, don't worry.
Shields.
Warning, ring movement in progress.
Okey, temizledik.
Wake up, ring's moving.
Daha takım var.
Thing hurts.
Yok değil mi? Sanırım ses aldım gibi geldi.
Care package being delivered.
Reloading.
Bana acil e, enerji ammo
That care package has some.
Giving my shields a recharge.
lazım. Alt katta olması lazım. Aha burada.
Reloading.
Öleceğim bugün.
One squad closer to
Oha, o kadar taradım bak. İmkanı yoktu ya.
Taking a med kit. One sec.
Büyük ihtimal M S'ten dolayı gene çoğu mermi kayıt olmadı. Hasarı yemedi. Yazsa bile. Bunu yumrukta çok yaşıyorum. Adama vuruyorum yumruğu. Ses geliyor, hasar geliyor ama e, bir kayıt olmadığı için adamın canı gitmiyor. Burada fightlar çıkmış.
Death box here. Optics here. Mid-range. Med kit here. Putting lead down. Reloading. Look at two. Down the target.
Bakın böyle aynı şekil. Adam nasıl tutuyorum anlamadım.
Firing. Kill confirmed. Give me a sec.
Böyle sisin içinde oynayabilirsiniz.
Recharging shields.
Digital ile. Adam geliyor sise doğru yani beni öldürmek için ama haberi yok.
Gotta hop up here.
Might be contact with hostile.
Bu arada ne ses aldım ne bir şey. Adam direkt üstüme düştü yani.
Already on my mark. Firing for effect.
Gel abi gel.
Fire. Going for lead. Down another target. Putting lead down range. They got me. I'm down.
Hayırdır abi sen bu işte yok. Bu hile büyük ihtimal. E, R üç yüz bir ile vurdu. R üç yüz bir ile digital takılamaz.
Enemy spotted.
E,
Near me.
bu hile büyük ihtimal.
Contact.
Aşırı saçma çünkü yaptığı hareket. Gelip beni kaldırabilecek misin? Gel Miraç, kaldır beni. Görünmez oluyorsun sen kaldırırken.
Hostile right here.
Abi gelsin bana.
Portal placed.
Oo, çok iyi portal. Vallahi şimdiden az önceye geldim.
This won't hurt. Hold on.
Çok iyi portalı ya. Vallahi az önceden şimdiye geldim.
Thanks. Good looking out. Popping smoke.
Yani o eleman hile olabilirdi büyük ihtimal. Ee, temiz durmuyor.
Giving my shields a recharge.
R üç yüz bire e, digital takamazsınız.
Round two, beginning ring countdown.
Daha böyle biraz daha volt olması lazım.
Reloading.
R doksan dokuz olması lazım.
Optics here. Mid-range.
Make it two. Putting lead down range.
I got a bad guy. Opening fire.
Ama benim şeyim bitti.
Enemy killed. I took care of it, don't worry.
Mermim bitti.
Recharging shields.
Give me a sec. Recharging shields.
Geliyor.
Opening fire. Shots fired, and
Geldim.
Enemy down.
Güzel.
Moves. Champions out.
Only one squad left.
This won't hurt.
Smoke out.
Kaldırsan. Benim acil light mermiye ihtiyacım var. Şey, enerji mermisine.
Dinner now, huh?
Reloading. Got an extended sniper mag here.
Her silah takamıyorsunuz dijitalı.
Level three. Give me a sec.
Optics here.
Gördüğünüz gibi kapalı.
Reloading.
Bangalore gerçekten keyiflidir.
Reloading shield battery here.
Dijital bulduğunuzda fazla keyifli olabiliyor oynaması.
Sniper stock here.
Ama o adamdan çok şüpheliydim ben, hani sisin içinden rastgele mi vurdu diyeceğim. Bütün mermileri vurdu kafama.
You got
Hmm, yani şüpheliyim o adam için. Hadi başka silahla vurursa R doksan dokuz veya Volt'la, o zaman diyeceğim tamam dijital takılı. Ee, yukarıda baktım R üç yüz bir ile öldürdü. Ona da takamadığınız için sıkıntılı bir olabilir. Ölme ölme ölme.
Put lead down range. Got a target.
Firing.
You're the kill leader. Someone's going for the gold. I like that.
What?
New kill leader. Watch your six.
Burada.
Just got promoted to kill leader. Tango killed.
Burada burada burada. Gaz attı.
Round four. Two. Put lead down range.
Oh okey, bizimki indirdi. Abi bir satardık ya. Gözünü seveyim. Ve gazlıyorlar. <laughs> Ee, gördüğünüz gibi Bangalore kesinlikle tavsiye ederim yeni başlayacaksanız. Main şampiyon arıyorsanız. Hele ki digital ile kombosu mükemmeldir. Adamlar gördüğünüz gibi hemen sisi atın önlerine. E, oyununuzu yapın. Hasarımız ne? E, ideal. Umarım video hoşunuza gitmiştir diyelim. E, başka bir Apex Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.